Herkese merhaba. Bu yeni videoda işleçler yani operatörler üzerinde duracağız. C'de veya herhangi bir başka programlama dillerinde veriler üzerinde işlem yapmak için kullanılan programlama öğelerine operatörler ya da işleçler diyoruz. Yani veriler üzerinde işlem yapmayı sağlayan program öğeleri. Bu program öğeleri yani yaptıkları işlemler aritmetik, mantıksal ya da bit işlemi olabilir. Bit işlemleri biraz daha C'ye özgüdür. Diğer alışa geldiğimiz programlama dillerinde ise aritmetik ve mantıksal işlemler daha çok ön plana çıkarlar. Bit işlemleri genellikle bulunmaz. C'de işte C dilinde ise bit işlemleri bulunması sayesinde biraz daha alt düzeye yaklaşılır programlama açısından. Aritmetik işlemler hesap yapma amaçlıdır. Yani aritmetik bir takım hesaplar, çarpma, bölme, toplama ve çıkarma gibi. Mantıksal işlemler ise karar verme yöneliktir. Algoritmanın bir noktasına geldiğinizde, yani program akışının bir noktasına geldiğinizde bazı durumlarda hangi kodların çalıştırılacağına karar vermeniz gerekiyor. Bu karar yapıları da tabii ki mantıksal bir yapıya göre olmak zorunda. Bit işlemleri verileri daha düşük seviyede erişerek daha düşük seviyede işler. Bu düşük seviyelik programlama açısındandır. İşleç türlerine gelince en başında atama işleci gelir. En önemli işleçlerden birisi. İkinci tür işleç aritmetik operatörler. Üçüncüsü karşılaştırma operatörleri ve bir diğeri mantıksal operatörler ve bit işleçleri. Atama işlecinden başlayalım. Bir değeri bir değişkene aktarır ya da bir işlemin sonucunu bir değişkene aktarır ya da bir başka değişkeni içeriğini yine bir değişkene aktarır. Sonuç olarak bir değişkene aktarım söz konusu. Eşittir sembolüyle verilir. Örnek olarak daha önce algoritmalarda ok işaretiyle bir değerin bir değişkene aktarımını Ok işaretiyle temsil etmiştik. Programlama dilinde yazarken eşittir işareti kullanılarak bu gerçekleştirir. Dolayısıyla atama işleci eşittir ile hemen hemen tüm programlama dillerinde eşittir kullanılır. Aritmetik işleçlere gelince C dilinde sayısal değerleri işleyen operatörlerdir bunlar. Sayısal değerleri alırlar ve yine sayısal bir sonuç verirler. Örneğin toplama işlemi, iki tam sayının toplandığını görüyoruz burada. Burada 3 artı 2 ve sonunda bir yine atama işlemi var. A'ya atandığını görüyoruz bu toplanan sayının ve sonuçta A değişkeninin 5'e eşit olduğunu görüyoruz. Çıkarma ise yine bir aritmetik işlem. Örnek olarak daha önce A 5 olmuştu. 4'ten A çıkınca, yani 4'ten 5 çıkınca eksi 1 kaldı. Çarpma işlemi yine daha önceden A ve X'in değeri belliydi. İkisini çarptı ve sonucu Y'ye aktardı. Bölmede A'yı 4'e bölersek Z'ye aktarırsak, ancak bu kesirli sayı değişkeni olursa, yani float, double gibi bir değişken olursa 1.25 sonucu Z'ye aktarılır. Aksi takdirde eğer Z tam sayı değişkeni ise sonuç sadece 1 olarak kalacaktır. Bölümden kalan iki, diyelim ki 7 ve 3'ü birbirine böldünüz. Bu işlemden kalanı bulur. 7 bölü 3 aslında 2'dir ama kalan da 1 olduğu için K değeri 1 olarak geçecektir. Karşılaştırma işleçleri ise sayısal değerleri alırlar. Çünkü sayısal değerler karşılaştırılabilir. Ama sonuçta mantıksal bir sonuç üretir bu işlemin sonucunda. Mantıksal bir takım ifadeler C dilinde olmadığı için sonuç sayısal olarak 1 ya da 0 şeklinde olur. Dolayısıyla mantıksal sonuç vermesine rağmen bir sayı değeri çıkar ortaya, 1 ya da 0 gibi. Yani doğruysa 1, yanlışsa 0. İlk karşılaştırma işleci büyük mü? Yani büyüktür diye ifade ederiz. Ama bunu koyduğunuz zaman büyük müdür diye soru sorarsınız. Yani şimdi 4 büyük 3 koyduğunuzda acaba 4 3'ten büyük müdür diye sormuş oluyoruz programlama sırasında.
Programın akışı sırasında. Tabi 4 büyük müdür 3 diye sormayız. Diyelim bir takım değişkenleri karşılaştırırız. Diyelim ki x büyük müdür 3 ya da z küçük müdür y'den gibi. Sabit sayıyı koyarsak diyelim ki y ve x'in işte değerleri 4 ve 3 olsun. 4 büyük müdür 3 diye sorulursa sonuç olarak 4 3'ten büyük olduğu için bunun sonucu 1 olarak geçecektir. Bir diğer örnek 3 büyük müdür 5'ten? 3 5'ten büyük olmadığı için 0 sonucunu üretir. Bunu bir programda deneyelim. Tam sayı değerleri, değişkenleri tanımlandı ve başlangıç değerleri verildi. A2, B0, C-1. İkinci satırda printf ile tam sayı olarak sonucu yazmak üzere A B'den büyük müdür? Şu andaki hali hazır değeri 2 ve 0 olduğu için A B'den büyüktür. Bunun 1 yazmasını bekliyoruz. İkinci olarak printf, ikinci printf komutunda ise C büyük müdür A'dan? C A'dan küçük olduğu için, yani büyük olmadığı için bunun da 0 yazdırmasını bekliyoruz. Bunu çalıştıralım. Birincisinin 1 yazdığını, ikincisinin 0 yazdığını görüyoruz. Dolayısıyla beklediğimiz değerler çıkmış oldu. İkinci karşılaştırma işleci küçük müdür? 5 küçük müdür 6 sonucu 1'dir. Çünkü bu 5 6'dan küçük olma durumu doğru olduğu için 1 verir. İkinci örnekte ise 6 6'dan küçük olmadığı için 0 sonucunu veriyor. Büyük ya da eşit mi diye de sorabiliriz. Bir değişkenin ya da sayının diğerinden büyük veya eşit olma durumunu ölçer. Yani büyük ya da eşit olursa doğrudur. Şimdi 6 6'dan büyük değildir ama eşittir. Doğru. Bu sayı 7 olsaydı şu taraftaki yine doğru olacaktı. Ancak 12 15'ten büyük de değildir, eşit de değildir. O zaman 0 sonucunu verecek. Küçük veya eşit mi de ona benzer şekilde iki değerin küçük ya da eşit olma durumunu sorar. Küçük ya da eşitse 1 olur sonuç. Örneğin eksi 2 4'ten küçük ya da eşit midir? Evet. 12 öyle midir? 5'e karşı hayır. Cevabı 0. Eşit mi? C dilinde eşit mi sorusu iki tane eşitliğin yan yana yazılmasıyla gerçekleşir. Örneğin 5 5'e eşit midir? Evet. 4 5'e eşit midir? Hayır.
Bir diğeri ise eşit değil mi? Bir ünlem işareti ve eşittir işareti yan yana geldiğinde eşit değil mi sorusunu sorabiliriz. Burada 5 eşit değil midir 5? Cevabı yanlış çünkü 5 5'e eşittir. 4 5'e eşit değil midir? Evet, eşit değildir. Mantıksal işleçler. Mantıksal işleçler ise mantıksal değeri alır ve mantıksal bir sonuç verir. Yani 1 veya 0'lar alır, 1 veya 0'ları verir. Ancak burada yine C dilinde mantıksal değişkenler tanımlanmadığı için herhangi bir tam sayı ya da karakter değişkenleri mantıksal değişken gibi kullanılabilir. Şöyle ki diyelim ki bir karakter tanımladınız ve içerisinde 5 değeri duruyor ya da 25 ya da eksi 12 duruyor. Böyle değerler doğru gibi kabul edilir. Yani sıfırdan farklı herhangi bir değer doğru kabul edilir. Ancak içinde sıfır değeri varsa bu değişkenin içerisinde false yani yanlış ifadesi olduğu kabul edilir. Dolayısıyla sayısal örneklerden önce ne tür mantıksal işleçler var? Öncelikle ve işleci var. Ve iki tane and işaretinin, ampersand işaretinin yan yana konulmasıyla elde edilir. Bir örnek yapacak olursak 1 ve 1 sonucu 1'dir. Yani 1 true kabul edilir. Diğeri de true. True yani doğru, doğru kabul edilir. Birler doğru kabul ediyor. Doğru ve doğru doğrudur. İkinci örnekte ise 1 ve 0 0'dır. Çünkü 1 doğru, 0 yanlış kabul edilir. 1 ve 0 yani doğru ve yanlış sonucu mantıksal olarak yanlıştır. Biraz daha böyle gerçek örneklere yaklaşırsak, örneğin A büyük müdür 3'ten ve A küçük müdür 12'den. Aslında şöyle sormuş oluyoruz yani cümle olarak A 3 ile 12 arasında mıdır? Yalnız 3 ve 12 dahil değil. Burada örneğin A 5 olsun. Yani daha önceden 5 değeri almış olsun. Bu tam bu komuta geldiğinde A'nın içinde 5 olsun. 5 3'ten büyük müdür? Evet. 12'den küçük müdür? Evet. Doğru ve doğru doğrudur. Dolayısıyla bu A'nın 5 olması durumunda bu ifadenin sonucu 1 olacaktır. Ama diyelim ki A2 oldu. A2'den büyük mü? Hayır. Dolayısıyla buradan 0 gelecek. A küçük müdür o 2'den, 12'den? 2 12'den küçüktür. Evet. Buraya 1'dir. 0 ve 1 0 üreteceği için A2 durumu olması durumunda bu işlem sonucu 0'dır.
Veya mantıksal işleci veya da ikisinin de sıfır olma durumu haricinde hep doğru sonuç verir. İkisi de sıfır olursa ancak sıfırdır. Örneğin 1 veya 0 1'dir. 0 veya 0 0'dır. 1 veya 1 de 1 olacaktır. Biraz daha yakın bir örnek incelersek A 4'ten küçük ve veya A 0'dan büyük olma durumunu inceleyelim. Şimdi bu özel bir durum. Böyle bir şey yazılmış ama A 4'ten küçükse 0'dan büyükse ne zaman doğru olabilir? Her zaman doğru bu. Çünkü A 0'dan küçük diyoruz. Veya diyoruz ama V demiyoruz. Veya diyoruz. A 0'dan da büyük diyoruz. 4'ten de küçük diyoruz. Her ikisinin yani herhangi bir sayı verirsek her ikisi de doğrudur. Örneğin 5 veririm, doğrudur. Eksi 1 veririm, doğrudur. Yani her zaman 1 üretir böyle bir şey. Değil ise mantıksal olarak bir ifadenin değili. Örneğin 4 3'ten büyük değil ise ifadesi böyle yazılır. 4 3'ten büyük değilse. 4 3'ten büyüktür. Dolayısıyla değili de 0 olur. Buraya bakarsak 5 6'dan büyük değil ise. 5 6'dan büyük olmadığı için bunun sonucu 0 ama değili 1'dir.